Türkiye'de bir genç yetenek ortaya çıkınca sosyal medya, televizyonlar ve her türlü mecrada o genç yeteneğin gösterdiği performans abartılır. Uçuyor, kaçıyor, roket gibi bacağı var vesaire vesaire. Türk Messi'ler gibi övgüler havada uçar. Ama bu daha çok genç yeteneklere zarar verir ve bu şımartılmışlığın altından kimi zaman kendi hataları yüzünden de kalkamazlar. Biz de TR Futbol olarak potansiyeli yüksek olup kendini uçurumun kenarında bulan Türk futbolcuları derledik. Klasiğimiz olan sorumuzda ise potansiyelini beğenip kariyerini mahveden futbolcu olarak sizin aklınızda kim var? Yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. 8 numara Tarık Çamdal. Tarık Çamdal Eskişehirspor'da gösterdiği performans ile ligimizin büyük takımlarının dikkatini çekmişti. Taraftarlar Tarık'ı kendi takımında istiyordu. Takımlar o dönem Tarık için birbirine girmiş. En sonunda Galatasaray 4,5 milyon avroya Tarık'ı transfer etmişti. O dönem Tarık'ın Gökhan Gönül'den daha iyi olduğunu iddia edenler bile bulunuyordu. Transfer olduğunda 23 yaşında olan Tarık Çamdal ile Galatasaray 5 yıllık bir anlaşma imzalayarak da ondan gelecekte büyük işler beklediğini belli etmişti. Ama Tarık Çamdal Galatasaray'da resmen yoklara oynayan 4,5 milyon avroyu bu adama nasıl verdiniz dedirtecek bir performans sergiliyordu. Kendine verilen bonservis ücreti altında ezilen Tarık maalesef İstanbul hayatında da uyum sağlayamayınca 5 yıllık Galatasaray kariyerinde 42 maça çıkarken hiçbir maçta bekleneni veremedi. Kazandığı para da hep tartışma konusu olurken taraftarların da nefretini topladı. Galatasaray'a gelirken Türkiye'nin yeni beki olacak denen Tarık 2014'ten sonra milli formayı bir daha hiç giyemedi. Şu anda 29 yaşında ve PTT 1. Ligi'nde Adana Demirspor'da görev yapıyor. 7 numara Muhammed Demirci. Henüz daha 13-14 yaşlarındayken Barcelona altyapı seçmelerine çağrılmayı başaran bir isim Muhammed. Hatta Messi gibi Muhammed'e de Barcelona kulübü La Masia'da kalması için ailesine teklif götürüyor. Çünkü Muhammed'deki yetenek onları acayip etkiliyor ve ona yatırım yapmak istiyorlar. Ama Muhammed'i ailesi bırakmıyor ve Muhammed yeniden Beşiktaş'a, İstanbul'a dönüyor. Ondan sonra Beşiktaş Muhammed ile henüz 16 yaşındayken yüklü bir sözleşme imzalıyor. Dönemin Avrupa kulüpleri ise Muhammed'i takip etmeye devam ediyor. Ülkemizde de sık sık Türk Messi tabiriyle anılan Muhammed yavaş yavaş Beşiktaş'ta şans bulmaya başlamış ama bir türlü istenen performansı, beklenen patlamayı gerçekleştirememişti. Çünkü dış hayatı futbola olan ilgisini düşürmüştü. Avrupa kulüpleri ise İstanbul'da harcanan yeteneğin peşini 18 yaş civarında bırakmaya başlamıştı. Çünkü Muhammed 16 yaşından beri üzerine koyamıyor, daha beter ona gösterilen aşırı ilgiyle düşüşe geçiyordu. Beşiktaş'tan Gaziantep Belediye'ye kiralanan Muhammed orada bile şans bulamamış, sonra Belçika Ligi'ne giden Muhammed bir umut belki Avrupa'da kendine gelir diye beklenirken oradan da hüsranla İstanbulspor'a yani Türkiye'ye dönmüştü. Şu an Şanlıurfaspor'un formasını giyen Muhammed'in hatası belki de Barcelona'dan İstanbul'a dönmek olmuştur. Çünkü maalesef ki ülkemizde bir genç yetenek eğer disiplinli değilse kendini kaybediyor ve Muhammed şu anda halen 24 yaşında Barcelona'dan PTT'nin alt liglerine düşen bir inanılmaz genç yetenek.
6 numara Semih Kaya. Galatasaray altyapısında yetişen Semih Kaya 20 yaşından itibaren Galatasaray forması giymeye başlarken Türkiye'nin en wonderkind stoperi olarak gösteriliyordu. Bir dönemde özellikle Ufalici'nin olduğu dönem gerçekten yükselişe geçen Semih Kaya 23 yaşına bastığında 10 milyon avroluk bir piyasa değerine sahip oldu. Daha sonra birçok Avrupa kulübünün de radarına giren Semih, Ufalici takımdan ayrıldıktan sonra düşüşe geçti. Tabii kronik sakatlığının da bunda etkisi var ve daha sonra Galatasaray'da da forma şansı bulamamaya başlayan Semih 2 milyon avro karşılığında Sparta Prag'a satıldı. Şu anda ise yeniden Türkiye'ye dönen Semih Kaya 29 yaşında ve Malatyaspor'da forma giymekte. Eğer 10 milyon avro değere sahip olduğu dönemden sonra yükselişini hızla sürdürebilseydi şu an onu Premier Lig'de görebilirdik ve milli takımımızın tecrübeli stoperleri arasında kendisi yer alabilirdi. 5 numara Alper Potuk. Fenerbahçe'nin tam tamına 7,5 milyon avro karşılığında transfer ettiği Alper, o dönem 22 yaşında olup Türkiye'de herkesin dikkatle izlediği bir isimdi. Her taraftarın da takımında istediği bir yetenekti. Orta sahanın hücum bölgesinde ve kanatlarda oynayabilen Alper, hızı ve oyun aklıyla dikkat çekiyordu. Fenerbahçe'de ilk senelerinde iyi bir futbol sergileyen Alper, 9 milyon avro gibi piyasa değerlerini bulurken özellikle oyun tarzının İspanya'ya uyması nedeniyle İspanyol kulüplerin peşinde koştuğu ve kimi zaman Avrupa'dan teklif alan bir oyuncu haline dönmüştü. Ama özellikle 2017'den sonra futboldan uzaklaşıp dış hayatıyla meşgul olan Alper, Fenerbahçe'de yavaş yavaş önce 11 dışına çıkmış, daha sonra da kadroda kendine zor yer bulmaya başlamıştı. Buna rağmen Fenerbahçe kendisine olan yeteneğine güvenip onunla sözleşme uzatmıştı. Özellikle yeni sözleşmeden sonra iyice ortadan kaybolan Alper, 2017'den sonra Fenerbahçe taraftarından da tepki görmeye başlamış ve iyice futbol ile olan bağını koparmıştı. Belki de Alper'in üzerinde pek fazla baskı kurulmasa bunlar olmayabilirdi. Ama Alper'in de kesinlikle dış hayatı yüzünden yaptığı hatalar var. Şu anda ise Ankara Gücü'nde ama maalesef ki sakatlıklardan dolayı oynayamıyor. 4 numara Batuhan Karadeniz. Batuhan Karadeniz de Türkiye'nin bir dönem en çok umut bağladığı genç yeteneklerden biriydi. Beşiktaş altyapısına 15 yaşında giren Batuhan, dev fiziğiyle Türkiye'de İbrahimovic'e benzetiliyordu. 16 yaşında Süper Lig'in en genç gol atan futbolcusu unvanını alan Batuhan, Almanya kulüpleri tarafından da izleniyordu. Hatta Köln onu 16 yaşındayken transfer etmek istemiş ama yaş kuralları gereği transfer gerçekleşmemişti. Daha sonra Beşiktaş sayesinde A takıma yükselen Batuhan, İngiltere'de bir dergide geleceğin en çok gelecek vadeden 3 futbolcusu arasında gösterildi. Daha sonra Beşiktaş'ta hocasıyla sorun yaşadığı için Eskişehirspor'a gitti. Orada 14 maçta 8 gol atan Batuhan, orada da gece kulüpleri ve benzeri yerlere gittiği için hocasıyla sorun yaşamış ve yeniden Beşiktaş'a dönmüştü. Beşiktaş'ta gösterdiği performanstan herkes memnundu ama dış hayatıyla gündem olduğu için mecburen takımdan gönderildi. Sonra yine Eskişehirspor'a giden Batuhan daha sonra Trabzonspor'a ve Sivasspor'a gitti. Oradan Avrupa'ya giden Batuhan yeniden Türkiye'ye döndükten sonra tam tamına 5 tane kulüp daha değiştirdi ve son olarak Hekimoğlu Spor'a transfer oldu. Şu anda 29 yaşında ve gittiği her kulüpte çok iyi oynasa da dış hayatı kendini batırdı. 290 maçta 130 gollük bir katkısı var. Buradan da iyi bir futbolcu olduğu belli oluyor.
Ama asla disiplinli biri olamadı ve toplam 12 kulüpte forma giydi. Disiplinli olsaydı şu an çok başka yerlerde görebilirdik. Arada sırada da Twitch'te yayınlar açıyor kendisi. 3 numara Mehmet Topuz. 2009'da toplam 9 milyon avro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer olan Mehmet Topuz'u bu listeye almasaydık olmazdı. Zira kendisi için kulüplerimiz birbirine girmişti. Oyuncu Beşiktaş formasını giymiş, sonra Fenerbahçe'ye imza atmıştı. Hem de tam tamına 9 milyon avroya. O dönem 26 yaşında olan Mehmet'in pek bir Avrupa potansiyeli yoktu. Ama bir takım transfer edersem 6-7 yıl pek orta saha sıkıntısı yaşamam diye düşünüyordu. 9 milyon zira az bir rakam değil. Bu dönemde bile 9 milyon avroya ne orta sahalar alınır? Mehmet de o dönem Süper Lig'de gösterdiği performans ile alınması gereken öncelikli futbolcular arasındaydı. Ve dediğimiz gibi 3 büyükler birbirine girmiş ve en sonunda Fenerbahçe kendisini almıştı. 2013'e kadar da Fenerbahçe'de ha şöyle ha böyle forma şansı bulmuştu. Ama çok süper denecek bir performansı yoktu. Özellikle de 9 milyon avroluk. 2013'ten sonra ise ya 4-5 maç oynadı ya da oynamadı. Ondan sonra ise futbol kariyerini sonlandırdı. Fenerbahçe'ye 9 milyon avroya büyük umutlarla gelmişti. Ama pek de umulduğu gibi olamadı kendisi. 2 numara Sercan Yıldırım. 2010 yılında Bursaspor'un şampiyon olmasıyla 20 yaşındaki Sercan Yıldırım da tabiri caizse parlamış ve o kadronun en önemli isimlerinden biri olarak gözükmüştü. Hatta Manchester United Sercan Yıldırım için devreye girmiş, Alex Ferguson rapor istemişti. Ama o dönem Bursaspor'un istediği rakamlar gelmeyince Sercan United'a satılamamıştı. Daha sonra aradan bir yıl geçince Galatasaray'a satılan Sercan İstanbul hayatına pek uyum sağlayamamış, gece hayatıyla gündem olmuş, Ziraat Türkiye Kupası dışında da Galatasaray formasını pek sırtına geçirememişti. Galatasaray her seferinde ondan bir umut daha iyi geri dönmesi adına onu 4 kez farklı kulüplere kiraladı. Ama Sercan bir kez kendini kaybetmiş ve futbolun üstünü artık çizmişti. 2016 yılında ise 26 yaşına basmış biri olarak Galatasaray'a veda eden Sercan daha sonra yeniden küllerinden doğmak adına Bursaspor ile 2 yıllığına anlaşmış ama eski Serdar'ın S'sini bile bulamamıştı. Dedik ya, bir kere futbolun üstünü çizmiş, bir daha zaten onu silemedi ve 29 yaşında futbolu bırakıp Survivor'a gitti. Kendisi bir daha futbola döneceği pek zannedilmiyor. Gerçi futbola dönse bile futbol bir daha ona döner mi derseniz dönmez gibi duruyor. 1 numara Emre Mor. Evet, bu listenin en bilinen ismi Emre Mor. Biliyorsunuz ki Türkiye milli takımına aniden alınmış 17 yaşında ele avuca sığmayan uçan kaçan bir isim olarak tanıdık kendisini. Hatta kendisini Messi'ye benzetenler falan da çıktı. Milli takımımızda gösterdiği performans sonrası Dortmund'a transfer edildi. Hem de tam tamına 9.75 milyon avro karşılığında. Emre Mor Borussia Dortmund'da da kendini geliştirmeye devam etti ve o dönemler halen bizi gururlandırıyordu. Evet, belki Türkçe bilmiyordu ama bizi gerçekten iyi temsil ediyordu. Daha sonra Dortmund'da gösterdiği performans sonrası Celta Vigo tarihinin en pahalı transferi olarak 13 milyon avro karşılığında İspanya'ya uçtu kendisi. Aslında her şey de orada başladı. İspanya'da ilk maçlarda iyi bir performans sergileyen Emre daha sonra bu şaşalı hayatı kaldıramayacak ve düşüşe geçecekti. Özellikle Celta Vigo'da ikinci yılında dış hayatı ve kendini bir şey sanmasıyla ünlenen Emre Mor saçma sapan açıklamalarda bulunuyor. Daha kral olma yolunda ilerlerken kendini kral ilan ediyordu. Daha sonraki yıl Fatih Hoca'ya ricasıyla Fatih Terim de belki onu yeniden Galatasaray'da parlatırım umuduyla onu Galatasaray'a transfer etti. Ama Galatasaray'da da vasatın altında kaldı. Fatih Terim'i dinlemedi ve sözleşmesi feshedildi. Oradan da Olympiakos'a giden Emre orada da umulanı veremedi ve sezon başı yeniden Celta Vigo'ya döndü. Şimdilik kafası yerine gelmiş gibi. Çünkü artık daha çok çalışıyor ve saçma sapan şeylerle gündem olmuyor ve iyi bir futbol sergiliyor. Acaba yeniden bir doğuşa şahit olabilecek miyiz? Olsak bile Emre için bu ilk seferki kadar o kolay olmayacak. Orası kesin.